Arkadaşlar bugün e, Yasin kardeşimle e, video atacağız. Bu ilk videomuz. Beğenip abone olup yorum atarsanız seviniriz. yüz abone de Royal Pass çekilişi yapıyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hemen e, okula atladık arkadaşlar.
Arka tarafı bana salsana.
Tamam sen git, ben bir yere gideceğim. Sen gelme buraya.
Burayı bana sal.
Ben gidiyorum.
Alalım bıçağı.
Burada şey çıkıyor. Arkadaşlar e, yüz abonede Royal Pass çekilişi yapacağız. Play Code çekilişi olacak. E,
Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
evet dediğim gibi arkadaşlar yüz abonede bu çekilişi yapacağız. Yani beğenip abone olmayı unutmayın. Aranızdan bir kişiye Royal Pass hediye edeceğiz.
Royal Pass hediye.
Bu ilk kişi de olabilir, son kişi de olabilir. Fark etmiyor.
En çok
Yeter ki en çok bu hatta bu videoda da çekiliş yapacağız. En çok kim yorum, en çok kim Miraç Kral ya, ya, Miraç Kral yazarsa ona şey yapacağız. Niye Kar doksan sekizi bıraktın? Neyse ben geldiğimde alırım.
arkadaşlar bana göre şu çift pompalı daha iyi. Çünkü tek mermide insanı pak ediyor.
Arkadaşlar dediğimiz gibi beğenip abone olmayı unutmayın. yüz abonede çekilişi, çekiliş yapacağız.
Yorum yorumlardan bir kişiye Royal Pass hediye edeceğiz.
Ama yüz yüz abone yüzüncü kişi yüz abonede. altı x. Kar doksan sekizi bana salsana Yasin.
Çok fazla abone kimse ya da takipçi ya da beğeni. Ona
Arkadaşlar dediğimiz gibi beğenip abone olmayı unutmayın. Yani bu işin sonucunda Royal Pass hediye edeceğiz, haberiniz olsun. Şimdi değil.
evet arkadaşlar iki tane bot ya.
Bir tane botu bana salsana.
Botlar daima bizim hakkımız arkadaşlar.
Demeyin yani arkadaşlar botları öldürüyorlar diye önümüze çıkıyor, biz de mecburen öldürüyoruz yani.
Yoksa canınızı götürüyor arkadaşlar. Ona iyi bakın.
Bir tane altı x dürbünüm var.
Yasin Kar doksan sekizi işaretlesene.
En fazla abone olanlara ise öbürsü sezon ise Royal Pass hediye edeceğiz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ben olsam abone ile takipçi olurum.
Arkadaşlar yüzüncü abonede çekilişi yapacağız. Oh! Şaka yapıyorum lan.
Sokulu basıyoruz arkadaşlar.
Okul cahil okul. Kimse var mı orada?
Galiba
Victorlar gibi pusalım mı Victorlar gibi?
biz bot değiliz.
Yasin Kar doksan sekiz vardı sende, nerede?
Okulda
Ben de biliyorum okulda olduğunu.
ilk ve son taraf. Adam var.
Adam
Üst kata gidelim bakalım o kimmiş.
S on iki var. Pompalı alacak mısın? Yasin sen Kar doksan sekizi nereye bıraktın?
İki kişiler, yardım var mı?
Sen benden çok uzaktasın. Yüzünüzü gösterebiliyor musunuz? Biliyorum.
Adam gitti gördüğünüz gibi. Dört kişiler.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ederim ki bir vs dört atarsak çok iyi olacak.
Atamazsın bir dakika. Sen sıkma. Yasin sen nereye bıraktın bunu? Aa.
Evet, aldık birleş.
Aldın mı?
Öbürleri var. Eşisini kurtar.
Bana yardıma gelebilirsen gelebilir misin?
Adamların tümü buraya indi. Evet.
Ya.
Siracı şimdi Miracı kurtaracağız.
Böyle iş mi olur abi ya?
Şunu birazcık bir dönelim burada.
Kanka susmayacak. Bunu hak ettin.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Ben ben pusmadım ki.
Please recall me. Marked a location.
Çağırmayı sana.
Bir dakika bekle, adamlar dibinde.
Bo- şey atsana. Bomba. Yasin çağırmayı sana.
Araç, araç da yok arkadaşlar. Burada ya ölüm ya da kalım arkadaşlar.
Kaç kaç diyorum ki sana kaç. Dinle bir kere de kaç.
Please recall me. Got it.
Kaç Yasin.
Arka ön geliyorlar. Bir şey olmaz. Eşimiz kurtarsa çok iyi olacak.
Don't give up. Please recall me. Your teammates can still recall you. I need a weapon.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hatta vazgeçtim. E, e, yüz değil elli abonede şey R P videosu çekeceğiz.
Please recall me. Marked a location. Please recall me.
Çağırmaya mı gidiyor?
Araç buldu.
Please recall me.
Çağırmaya giderse çok iyi olacak. İnşallah gider. Bir numarayı almaya gidiyor.
Please recall me.
Düz çağırmaya gidiyor. Adamsın sen.
Adam değil lan kadın. Bakayım. Kanka çağırmaya gidiyor.
Elif Nur, bu arada buradan da sana çok teşekkür ediyoruz. Çağırmaya gittiğin için.
Please recall me. No. Please recall me. No.
Niye çağırmıyorsun ki?
Please recall me. Please recall me. No.
Helal lan. Bir seni tek aldım abi iki saatte.
Dalga geçecekler ha. Çağırma kulesine gidecekler. Bizi Anka
Hadi ben de
Banlasana kanka. Çağırma halinde çağırmaya gitmiyorlar.
Yeter oğlum sana kill çıkartayım zaten.
Awesome. Please recall me.
Oo, ay çok iyi ya. Dur lan hiç ya.
Çağırma halinde çağırmaya gitmiyorlar.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Teşekkürler size.
Şu alta inelim, birazcık loot yapalım.
Adam vardı bu arada.
Olsa hallederiz, merak etmeyin.
Yeter lan sana dört kill yeter zaten.
Savaşsana. Bir seviye kaç.
Direkt içeriye arkadaşlar. Bu arada vs atmak isteyen arkadaşlarımız varsa bekliyoruz.
Bize ulaşabilirler. Instagram hesabımı e, açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Oradan bana ulaşabilirler ve hesap atmak isteyen.
Şimdi birazcık kasıyor arkadaşlar. Aman
İsterseniz ikiye iki, isterseniz teke tek ya da ikiye dört fark etmez.
teke tek.
Her türlü şeyle geliriz yani. Yani arkadaşlar bizim kitabımızda şu var.
Altı kill sana yeter lan.
Ya yeneceğiz ya da yenileceğiz yani.
dört x var, aldım onu.
Olmasın. Belki olmadan.
Aha bizon var.
Adam var.
Çok güzel.
Adam var.
Bizon çok güzel oldu.
Adam var. Adama ben bastım. Uf, araba güzel.
Benim yanıma gelebilirsen gel, ölürsün çünkü.
Aha bir son bir iki kişi.
Biraz dayanabilir misin?
Dayanıyorum, ben arkalayacağım onları.
sekiz kill aldı senin.
Bunun mermilerini dolduralım önümüzdeki evde.
Aa, burada da yaklaşık.
Orada adam mı var işaretlediğin yerde?
Evet, şurada.
Beyaz mumya.
Hı.
Bak saksı ki.
Annem mi beyaz mumya var? Helalsin. Beyaz mumya mı var?
Evet aldık. Aldık onu arkadaşlar. Canımız yok. Burada evet kitimiz de yok.
Beyaz mumya mı var? Ben alayım mı? Bana bıraksana.
Aldım da. Lootum hiç yok arkadaşlar. Bir mermiyi dolduralım bir.
Kanka beyaz mumyayı bana versene.
Marked an open door.
İşaret fişeği var burada.
Kanki biraz bir şeyler bıraksana, P doksan M doksan. Kanka bırak bir şeyler lütfen ya.
Marked a location.
Gerek de kalmadı zaten.
Evet, bomba attı.
Kanka geldim. Ben kendim mi kapalı?
Evet.
İşaret atsana işaret.
Adam burada. İçeri girdi. Yardım var mı?
Ben geldim.
Ya beni aldı. Alırsınız. Basabilir misin Miraç? Adamın lootunda ne iki tane işaret fişeği var.
E, no. Anne.
Adamsın.
Aldı mı?
Aldı aldı.
Ama birisi ona gidiyor.
İki numaranı tuttu. Git git. Şu ilk loot'a girsen ilk loot.
Bu mu?
Orada doğulu loot var. Loot'ta hani işaret şeyi bile var. Bak altta. İşaret şeyin mermileri P doksan da benim lootumda.
İşaret fişeği nerede?
Orada.
İşaret fişeğini burada bırakabilirsin direkt.
Kaç tane vardı ki işaret şeyi?
Bir tane.
Hani iki taneydi?
Direkt at. Direkt at.
Almayacağım burada.
Burada at yoksa bitiyor bitiyor.
Alan geliyor ya sen.
Marked a location.
Allah belasını versin.
Aldı aldı.
Çok cihazı vardı o adamda ya.
Adamsın.
Bir an bizim adamlar gerçek adam sandım. P doksan bazen hayat kurtarabiliyor.
Kitini bassan oradan. Gördüğünüz gibi beyaz mumyası var arkadaşlar.
Head toward this point.
Hatta ilk Royal Pass birini açmak için beklediyseniz yarın açıyoruz.
Kanki işgalci var burada. İşgalci mi alayım yoksa bu mu kalsın?
Bu kalsın daha iyi. Zaten senin kıyafetindir, başka ne yapacaksın? Gördüğünüz gibi premium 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 ya
Ya Allah belasını versin. Araçmış ya.
premium ya şey geldi arkadaşlar.
Bu e, Firavun M yirmi dört ve onu ben aldım arkadaşlar.
Ee, Firavun M yirmi dört geldi. Evet, üç numara aldı, ben de aldım ama biz takmıyoruz.
Ben takıyorum arkadaşlar. Burada da
İsteyen takabilir. İsteyen de alabilir. Ve atmak isteyen arkadaşlarımız varsa lobi lobiye bekliyoruz ya da bize ulaşabilirler.
bize ulaşabilirler Instagram. Instagram hesabımızdan ulaşabilirler. Bana P doksan mermisi lazım ya.
Marked a location.
Arkadaşlar ben ölmeseydim orada nefis oyun bitirecektik. Ama canım bir de adam geldi.
Awesome.
Araba bulmam lazım benim.
Marked a location.
Arkamda araba vardı. Baksanıza arkadaşlar. Oynayış maçları kırk iki maç oynamış. Sadece yedi zafer. Niçin? Çünkü bu botlar arkaladığı için.
Ne oldu?
İlk ona otuz üç kere ilk ona girmiş. yüz on altı leşi var. Elema altı ise iki ya da e, yetmiş altı buçuk hasar vermiştir arkadaşlar. Bir tane popülerlik atalım.
Bana P doksan mermisi lazım.
Ben çıkıyorum.
Arkadaşlar popülerlik atalım, sevinsin.
Arkadaşlar siz de bana popülerlik atabilirsiniz.
Bak burada mesela force atıyorlar yani. Bak Scarlet gitmesine son iki gün var.
Aa, ben canımı bastım.
Get in the car.
Bu da bizimki işte arkadaşlar. Çok güzel oynayan bir tane oyuncumuz.
Neredesinler?
Watch out.
Adam.
Evet arkadaşlar, bunlar da pusucu vektör gibi oldular.
Awesome.
Vay vay vay. Vay. Oy adam ne oynuyor lan? Dokuz cevap. Diamond.
Watch out.
Ben motor mu yedim şu an?
Ses sus.
Marked a location.
Adam var.
Evet arkadaşlar, birazcık kasıyor ama merak etmeyin. Geri dönecek, öyle doğru düzgün olacak.
Ya benim lootum var burada.
Arkadaşlar çok güzel vuruşlar da yapabiliyoruz.
Watch out.
Bir, birazdan WoW oynayacağız, göreceksiniz.
Bot var arkadaşlar, kaçtı. Ha çıktı.
Yakın benim için.
Gördüğünüz gibi bot işte, bota vuramıyor. Bak sonuçta vurdu.
İyi vuruyor ama arada.
Birazdan M yirmi dört oyunu oynayacağız. Yayınlarda göreceksiniz arkadaşlar. Araç geldi birazdan, bizimkiler sıktı.
Görüş açısı yok.
Görüş açısı sıfır. Evet, önde biri alındı. Evet arkadaşlar, çok iyi oynuyorlar. Gördüğünüz gibi ölüm duyuruları.
Awesome.
Dışarıda bir kişi daha var arkadaşlar. Bir numaraya döndük.
Of. İyi oynuyor ya.
İlk yorum atanlara helal olsun. Bizimle oynamak isteyenler adresimizi vereceğiz ya da adımızı oradan yazarak görebilirler, oynayabilirler.
Instagram hesabımızı vereceğiz arkadaşlar. Oradan e, ben videodan geldim yazarsanız anlarız zaten.
Beğeni ve takip etmeyi unutmayın. Yorum da yapmayı unutmayın. Bak arkadaşımız bayıldı. Adam geldi onu aldı. Tamam, şimdi göreceğiz devamını.
Çıktım ben.
Çıkıyoruz arkadaşlar. Video burada bitiyor.
İzlediğiniz